Su, insanın varoluşundan bu yana vazgeçemediği hayat kaynağı. Bir damladan sonsuz bir okyanusa varana dek insanın tutkusu. Denizde karşılaştığımız tehlikelere karşı bizi koruyacak güvenli ellere her zaman ihtiyacımız olabilir. Sahil Güvenlik Komutanlığı 24 saat Alo 158 hattıyla bizlere bir telefon kadar yakın. Lütfen bu numarayı bir yere not edin. Alo 158 hep gözünüzün önünde olsun. Ne zaman ihtiyacınız olacağını bilemezsiniz. İhtiyacınız olduğunda ulaşabilmeniz için de Alo 158 hattını gereksiz aramalarla meşgul etmekten lütfen sakınınız. Sahil Güvenlik Komutanlığı yasalara uymayanların yakın takipçisi, yasalara uyanların yardımcısı ve güvencesidir. Tüm bu çaba gelecek nesillere temiz, güvenli kaynakları tükenmemiş denizler bırakmak için. Hadi hep birlikte bizler de Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın bu çabalarına katkıda bulunalım. Denizlerimize sahip çıkalım.